Kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir CoinTR borsasının hacim etkinliği olan ROCO Airdrop'undan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Telegram kanalımıza katılırsanız bu tarz airdroplardan ilk önce yine sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdi etkinliğe geçmeden önce e, videoyu geç çekmemin sebebini öncelikle size bahsedeyim arkadaşlar. Daha sonra detaylarına birliktece bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle etkinliği neden geç çektim? Şundan dolayı geç çektim arkadaşlar. Ee, Wino'nun ödül dağıtımını bekledim ben. Ödül dağıtımından sonra bilgilendirme zaten yapacaktım. Şurada görmüş olduğunuz gibi daha önce Wino'nun hacim etkinliğini zaten e, YouTube kanalımda, Telegram kanalımda ben tanıtmıştım. Bu etkinlikten tam tamına yüz on beş dolar bir kazanç elde ettim. Yaklaşık iki bin beş yüz T L. Çok güzel bir kazanç oldu arkadaşlar. Çok da zorlanmadım. Ee, yapmanız gerekenler, neler yapmalısınız, hacimi nasıl gerçekleştirmesiniz, bunlar hakkında ben size bilgi vereceğim. En az maliyette nasıl işlem gerçekleştireceksiniz? Tüm bu e, detayları videoda bahsedeceğim. Daha sonra Roco'nun yatırım etkinliğini yaptık ama oradan e, tatmin edici bir tutar alamadım ben. E, oradan da yaklaşık sekiz dolar dokuz dolarlık bir ödeme aldık. Yani ortalama iki bin beş yüz T L'lik bir ödeme almış olduk. Onu öyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenlere geçmeden önce öncelikle e, borsaya videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden kayıt olup K Y C işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Benden komisyon iadesi istiyorsanız da borsada yüzde otuza kadar komisyon iadesini gerçekleştiriyorum. Örnek veriyorum, geldim buraya on bin dolar hacim yaptın, otuz dolar para harcadın. yüzde otuzunu gelip benden hemen dokuz dolarını talep edebilirsin. Ee, ödemelerini de bir gün sonra yaparım arkadaşım. Bu şekilde işlem gerçekleştirebilirsin. Telegram kanalımıza katılman yeterli bunun için de. Ee, şimdi ROCO hacim yarışmasına bakalım. Ödül havuzu yedi bin dolar arkadaşlar. Güzel bir havuz. Ee, ben Wino etkinliklerinde çoğu arkadaşımızın ödülü e, düşük bulduğundan dolayı katılmayacağını Roco'ya düşünüyorum. Bu yüzden de ödüller bu airdrop'ta güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Etkinlik on dört Nisan'da başladı. yirmi bir Nisan'da bitiyor. beş bin dolarlık e, ROCO airdrop'unu paylaşmak için işlem yap demiş bize. Şimdi yapmanız gerekenden kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikli olarak minimum üç yüz dolar değerinde ROCO hacimi gerçekleştirip iki bin dolarlık havuza katılabiliyorsunuz. Bu havuzu üç yüz doların üstünde yapan her kişi bölüşür. bin doların üzerinde hacim yaparsanız dördüncü ve yüzüncü sıradaki arkadaşlarımız da iki bin dört yüz dolarlık havuzu bölüşüyor. Bu havuz da iyidir. Daha sonrasında beş bin doların üzerinde hacim yaptığınızda da ilk üçe girerseniz üç yüz dolar, iki yüz dolar ve yüz dolarlık değerinde ROCO veriyor sizlere. Muhtemelen ben bir öncekinde üçüncü sıraya girmiştim. Ondan dolayı bir yüz dolara yakın yüz dolar ödeme yatırdılar. Şimdi yapmanız gerekenleri nasıl, en az fee'yi nasıl ödersiniz onlar hakkında da bahsedeceğim.
Ee, şimdi arkadaşlar şöyle baktığınız zaman burada on bin dolar, yani beş bin dolarlık havuza girebilmek için on bin dolar minimum hacim yapsanız ortalama sizden alacağı ücret e, söyleyeceğim şekilde on beş yirmi dolar civarında olur. yirmi dolar işlem ücreti ödersiniz. Burada zaten en kötü ihtimal size gelecek ödül de e, şöyle söyleyeyim otuz otuz beş dolar civarında olur. Ama e, on bin dolar hacime ben daha yüksek ödül geleceğini düşünüyorum. Çünkü bir önceki etkinlikte ben yirmi bin dolara yakın bir işlem hacmi yaptım. Üçüncü bitirmişim. Gerisini siz düşünün. Yani kırk bin dolar hacim attığınızda muhtemelen birinci veya ikinci bile bitirilebiliyordu. Onun dışında bakalım arkadaşlar. E, hacimde ne yapmanız gerekiyor? Hacim için size iki farklı tavsiyem var arkadaşlar. E, Roco'da hacim gerçekleştirirken tahta arasında makas bulunuyor arkadaşlar. Makasa takılmamak için yapmanız gereken iki işlem var. Tahta şu an sığ. Sığ olduğu için ya geleceksin arkadaşım buradan. Mesela ben alış gerçekleştirmişim yirmi seksen kırk altıdan. E, yirmi seksen ikiye satışını gireceksin. Burada coin'in satılmasını bekleyeceksin. Eğer böyle işlem gerçekleştirirsen hiçbir fee ödemezsin. Artı üstüne de karlı çıkarsın. Ben bir önceki etkinlikte yaklaşık on bin dolar gibi böyle yaptım. İkinci ihtimali söylüyorum arkadaşlar. Bunu genelde bahsetmezler. Ee, iki farklı hesap açarsınız kendinize. İki farklı cihazınız olur. Ee, cihazlar üzerinden ev halkından hanesinden birini açabilirsiniz. Cihazlar üzerinden gelirsiniz. Örnek veriyorum şu şekilde. yirmi seksen ikiye satış emrini koyarsın. Şu şekilde sat dersin. Geri kalan paranla da gel, gelirsin. Ee, daha sonrasında yirmi seksen birden alış verirsin. Yani e, bir cihazından satarsın, diğer cihazından alırsın. Bu şekilde de işlem hacmi yapmış olursun. Aynı zamanda iki hesapla katılmış olursun. Yani iki tane ödül almış olursun. Bu şekilde yapmak isteyen arkadaşlarımız da değerlendirebilir. Ee, onun dışında anlatacaklarım bu kadar. Ödül dağıtımı yirmi bir Nisan'dan sonra beş iş günü içerisinde olacaktır. Komisyon iadesi için de dediğim gibi benim linkimden kayıt olmanız yeterlidir. Ee, onu daha sonrasında Telegram kanalımıza gelip talep edebilirsiniz. Yani gerçekten güzel bir ödül arkadaşlar. iki bin beş yüz T L'lik bir ödül kazandık yaklaşık. Ee, herkesin de değerlendirmesini tavsiye ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.